Herkese merhaba Orkun. SonradanGörme serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün ucuz, orta ve pahalı olmak üzere İstanbul'daki yurtları inceleyeceğiz. Biliyorsunuz yurt dönemi başladı ve bu yurt fiyatları niye bu kadar pahalı ve fiyatlarını hak ediyor mu? Onları inceleyeceğiz. Size de yurt seçiminde bir rehber olacak. Nasıl slogan? Yurt uzmanı. Freeze frame yapın bana. Evet, uygun fiyatlı öğrenci yurdumuz için kız öğrenci yurdu burası. Fatih'teyiz. İstanbul Üniversitesi'ne yakın, çoğu üniversiteye toplu taşımaya çok yakın bir yerdeyiz. En uygun fiyatlı İstanbul içerisinde bulabildiğimiz öğrenci yurdu burasıydı. 25 kişilik kontenjanı var. Aynı zamanda fiyatlar da kişi başı 1250 TL'den 1750 TL'ye değişiyor. Kişi sayısına ve odalara göre değişiyor tabii ki. Hadi giriyoruz içeri.
Buyurun, hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz, buyurun.
Hoş bulduk. Yalçın abi gezdir bizi.
Tabii hemen gezdirelim.
Neremiz var şimdi? İlk yemekhaneden başlayalım.
Efendim, yani buyurun, burada hem yemekhane ve hem müdür odamız var.
Tamam, 25 öğrenci kalıyor burada.
Tek kişilik, iki kişilik, üç kişilik, dört kişilik olmak üzere odalarımız mevcuttur. Burada yemek yapıyoruz öğrencilere. Kızlar kahvaltılarını yapıyorlar. Kahvaltı ücreti almıyoruz öğrencilerden. Burada açık büfe kahvaltı yapıyoruz. Öğrenciler bundan faydalanıyorlar. Akşam yemeğimiz de çıkıyor fakat bu ücrete tabi. Fakat cüzi bir para alıyoruz. Aylık öğrencilerden 300 lira gibi bir rakam alıyoruz. 4 çeşit yemek çıkıyor. Bunu alıp Aynen doğru.
30 gün olduğu için günlük 10 liraya gibi geliyor akşam yemeği.
Bunu alıp almamak serbest.
Okey bence.
Öğrenciler yemeği beğeniyorlarsa devam ediyorlar. Beğenmezlerse yemekten vazgeçiyorlar.
Giriş çıkış saatimiz kaç?
Çıkış saatimiz hiç önemli değil fakat giriş saatimiz en son saat 11.30 civarı. 11.30'da eğer öğrenciler yurdumuza girmezse ailesine mesaj çekiyoruz. Kızınız yurda giriş yapmadı diye.
Aa, fiştekliyor. Yalçın abi de fiştekçi çıktı. Odalarımıza çıkalım o zaman.
Tabii buyurun buyurun, ne demek, hemen yardımcı olalım.
Şimdi ben buradaki oda mantığını tam anlamadım. Oda gibi değil, odanın içindeki odaları bölmüşsünüz. Şimdi aslında her katta bir daire var ve bu dairelerin içerisinde 4 tane 5 tane oda var. Bu her oda ayrı kiraya veriliyor ve her odada 2 kişi, 3 kişi, 4 kişi, 5 kişi kalabiliyor. Şimdi ben buraya ilk girdiğimizde, bu kapıdan girdiğimizde ha bu kapının içerisinde 3 kişi kalıyor. Ne kadar büyük metrekare demiştim ama öyle değilmiş. Evin içerisinde oda var. Mesela bu oda 3 kişilik odamız.
Mesela bu odamız 3 kişiliktir. Klimalı bir odadır. 3 tane bazamız var açılan, 3 tane gardırobumuz var, masamız var, buzdolabı, televizyon, internet devamlı var.
Tuvalet ortak zaten burada.
Tuvalet ortak.
Kaç? 1, 2, 3, 4 oda ortak kullanıyor.
Evet, 4 oda ortak.
Yani 15 kişi, ha 8 kişi ortak kullanıyor tuvaleti.
Yok, hayır. 8 kişi kullanıyor. 8 kişi odayı kullanmış oluyor.
Okey. Buranın fiyatı 1400 TL mi 3 kişilik olan?
Buranın fiyatı 3 kişi, hayır. Buranın fiyatı 1300 lira.
Yanda bir odamız daha var. O oda da ayrı kiraya veriliyormuş.
Evet, şurası.
Geliniz. Vallahi Yalçın abi bana çok mantıklı gelmedi bu. Peçeteyle kapatmışsın arayı. 2 kişi daha şey yapmışsın yani.
Bazı kızlar biz ranzadan vazgeçmeyiz anlamında burayı tutuyoruz.
Evet.
Okey, buranın fiyatı nedir?
Aynı burayla aynı fiyat.
1300 lira burası da.
Aynen efendim.
Okey.
Evet, evet, evet.
Yani burası 2 kişilik bir oda. Yan taraf 3 kişilik bir odaymış. Şöyle işte saklama gözlerimiz, dolaplarımız. Bu arada sen mobilyada mı yapıyorsun Yalçın abi? Senin mobilyacın da var altta.
Evet, aynı. Başka bir yerde mağazamız var. Buradan oraya gönderme yapıyor.
Ama senin mobilyaların güzel ama buraya hiçbirini koymamışsın.
Bunlar da inşallah değişecek yeni sezonda.
Ha tamam.
Evet, yeni sezonda.
Bekliyorum değiştirmeni çünkü aşağıda mobilyacı kendi mobilya yapıyor. Kapının önünde çok güzel mobilyalar var. Buraya eski mobilyaları koymuşsun Yalçın abicim, olur mu şimdi böyle? Burada böyle bir yemek alanımız var. Bir tane buzdolabımız var. İnternet var. İnternet önemli. İşte 8 kişinin ortak kullandığı... Bir dakika. Burada çok garip bir yazı var. Banyoyu 15 dakikadan fazla kullanmayınız. WC'de sorun çıkıyor. Ne demek o ya?
Fazla çok uzun kullanıyor kızlar. Girdiği zaman yarım saatte çıkmıyorlar. Bir saatte çıkmıyorlar.
Ne sorun oluyor WC'de?
Yani kağıt atıyorlar. Mesela oraya kutu koymamıza rağmen kağıdı çok kullanıyorlar.
Ama o süreyle alakalı değil ki. O zaman çöp atmayınız yaz.
İşte anlayanlar var, anlamayanlar var.
<laughs> Şurada tek kişilik bir odamız var. Bunun fiyatı 1750 lira mı?
1700 orası efendim.
1700 TL buranın fiyatı.
1700.
Buranın kendi balkonu var aslında. Böyle bir avantajı var bence.
Buzdolabı, televizyon, internet her şey var.
Tam televizyon.
Evet, çalışıyor.
Bunu televizyon diyor muyuz buna?
Ona biz televizyon diyoruz çünkü şeyden, internetten yayın 77 tane kanal var.
Aa, peki tamam.
Evet.
Temizlik nasıl sağlanıyor buradaki?
Her gün kızlar gittikten sonra bütün odaları biz özellikle temizletiyoruz.
Burada yine dolaplarımız var. Şurada ufak bir balkoncuğumuz var.
Üst kattan gelen bir yangın merdivenimiz var.
Evet, güzel bence bir balkonun olması. Şu yan tarafta bir tane daha biraz daha geniş bir balkon var. Buraya mı ait bilmiyorum ama. Burası iki kişilik bir odamız. Yine dolapları var. Ha, buranın bir tane daha buzdolabı var.
Buzdolabı, televizyon var.
Aa, enteresan.
Bu oda yaz.
Peki. Buranın fiyatı neydi?
Buranın fiyatı 1500 liraydı.
Ben şimdi şunu anlayamadım Yalçın abi. Şimdi bu kat ya, bu dairede, kapıdan içeri girdiğimizde dairede 3 kişi orada kalıyor, 2 kişi orada kalıyor, 1 kişi burada, 2 kişi burada, 8 kişi.
Evet.
Toplam ücreti ne yapıyor bu 8 kişinin verdiği?
10.000 gibi bir rakam.
Ya 10.000 gibi bir rakama aslında insanlar neden şey tercih etmiyorlar? Böyle yakında bir yerde ben ev tutayım, çok daha büyük bir ev tutabilirim.
Veliler bunu tercih etmiyor. Yani bizim Türk milleti olarak kızlarını tek bırakmak istemiyorlar. Komple yaşama ve kontrollü. Mesela burada gece yanlarına bir bayan koyuyoruz. Bayan onları kontrol ediyor.
Ne olarak kontrol ediyor bayan?
Belletmen anlamında. Yani bir ihtiyaçları var mı? Hasta olabilirler. Hasta olduğunda hemen bize haber veriyorlar. Biz buraya araç gönderiyoruz. Araçla onları aldırıyoruz. Veliler genelde toplu yaşama alanını daha çok benimsiyorlar Türkiye'de. Ayrı ev olarak pek düşünmüyorlar.
Anladım. Peki. Evet. Devam edelim. Şimdi bir üst katta bir odamız daha var. Orası da en uygun fiyatlı 4 kişilik olan odamız.
Aynen, aynen, aynen.
1250 TL değil mi oranın fiyatı da?
Evet.
Bence orası buradan daha güzel. Yani ben burayı tercih etmem ama yukarısı daha uygun bence. Ayrı girişli olduğu için. Şimdi burada üst katın şöyle bir dezavantajı var. Bir de burada klima da yok. Üst kat direkt güneş aldığı için burası hamam gibi. Hemen üst katta burası 4 kişilik odamız. Buranın ayrı kapısı olması bence bir avantaj. Yan tarafta da böyle etüt odası, çalışma odası gibi bir yer yapmışlar. Burada da öğrencilerimiz çalışıyor. Şurada bir ufak balkonumuz var.
Tabii balkonu var, hava alması için sigara içebiliyorlar, yemek yiyebiliyorlar, dinlenebiliyorlar.
Eyvallah. Balkonumuz da keyifli.
Bak Yalçın abi hiç bak senin mobilyaları görmüyorum burada bak.
Burasını revir diyoruz. Hasta olanları burada mesela koronaya yakalandığında burada izole edebiliyoruz 10-15 gün.
Ha.
Bu odayı ona has tutuyoruz.
Ha. Peki kilit niye dışarıda?
Boş olduğunda içerideki bazı şeyler ellenmesin. Etüte gelenler tarafından oraya bir kilit takabiliyoruz boş olduğunda.
Ha, okey. Korona hastalarını oraya kilitliyorlarmış.
<laughs> Olabilir.
Şurası da 4 kişilik odamız. Yine buzdolabımız, dolaplarımız, raflarımız. Burada çalışma masası yok galiba.
Etüt hemen yakın olduğu için burada gerek yok.
Ha, yakın olduğu için.
Yan odaya hemen geçebiliyorlar.
Aynen eyvallah. Buranın kendi ayrı tuvaleti var yine. Bu tuvalet de 15 dakikadan fazla kullanılmayan bir tuvalet.
Burasını 20 dakika yapabiliriz.
Duş?
Özel 4 kişilik olduğu için.
Ha, duş yok burada.
Var olmaz mı? Var, duş var. Hemen karşıda.
Biraz duş var. Çok duş yok. Peki başka anlatmadığımız bir şey var mı? Başka değişik kurallar var mı sizde?
Önemli bir kural yok. Yani burada kızlar geliyorlar, kalıyorlar, derslerini yapıyorlar, okullarına gidiyorlar. 25 kişilik olması münasebetiyle hastalıklardan daha çok korunmak amaçlı, daha az sayıda kişinin olması, sosyal mesafenin korunması açısından tercih edilen bir yurduz. Fiyatlarımız çok cazip. Çevremizdeki gördüğümüz bütün yurtlardan çok çok aşağı bir fiyat veriyoruz. Evet, peki.
Teşekkür ediyoruz Yalçın Bey.
Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.
<laughs> Sağ olun. Evet. Hop. Kripto paralarla ilgilenenler için tam sizlik bir projemiz var. Yeni ön satış platformu Impossible Finance'ten bahsedeceğim. İmkansızı inşa ediyoruz mottosuyla yola çıkan Impossible Finance, kullanıcı kitlesine en iyi blockchain projelerini sunan bir ekosistem. Bu platform farklı ağları birleştiren bir ön satış ve takas platformu. Bununla birlikte 100'ün üzerinde yatırımcıdan toplamda 7 milyon doları aşan yatırım topladı. Impossible Finance, kullanıcı güvenini kazanmak adına çoklu denetim ve ödüllü programlarla korunmakta. Kolay yürütme sayesinde her şeyi her zaman takas etmek için sınıfının en iyi fiyatlandırmasını sağlıyor. Ayrıca düşük ücretlerle ve akıllı sözleşmelerle DeFi'yi erişilebilir ve kapsayıcı hale getiriyor. Impossible Finance ekosistemi dengeleyerek tüm kullanıcılar için adil ve erişilebilir bir finansal sistem kurmayı hedefliyor. Şimdi videomuza devam ediyoruz. Ok Meydanı'ndayız. Orta fiyatlı öğrenci yurdumuza geldik. Burası bir kız öğrenci yurdu. Rafine Öğrenci Yurdu'nun önündeyiz. Biz yurt videosunu çekecekken ben Instagram'da Doğuş Çabakçor'un gönderisini gördüm. Biz öğrenci yurdu açtık diye hemen yazdık Doğuş'a. Dedim kardeşim öğrenci yurdu açmışsınız, biz de videoda bir inceleyelim. Ya fiyatlar orta fiyat ama bence orta fiyat da yüksek bir fiyat yani. Ama gelin birlikte bakalım. Çok güzel bir yer. Daha açılmadı. 1 Eylül itibariyle açılıyor biliyorsunuz. Öğrenci yurtları Eylül başından Haziran ortasına kadar oluyor genelde. 10 aylık bir kiralama süreci oluyor.
Hoş geldiniz.
Merhabalar. Hoş bulduk.
<laughs> Merhaba.
Nasılsınız?
Sağ olun. Burada kartlı geçiş sistemimiz var. Şu an çalışmıyor ama bu odalarda da bunu kullanacağız.
Şu an burası hala tadilat aşamasında bu arada. O yüzden böyle bitmemiş şeyler falan var.
Burası bizim kütüphanemiz. Öğrencilerimiz burada vakit geçirecekler.
Kitapsız kütüphane.
Kitapsız kütüphane, evet.
Niye böyle şey demediniz, ne bileyim, ortak alan falan. Niye kütüphane dendi kitap yoksa?
Herkes kendi kitabını falan getirecek ve burada çalışacak.
Burada kimse kitap okumaz. Burada Bilgisayar başında çalışır bence insanlar ya.
Burada öğrencilerimiz için evet öyle bir bilgisayar çalışma alanı kurduk.
Buraya siz şey de yapacaksınız sanırım. Sinema salonu olacakmış, fitness salonu olacakmış. Bunların hepsi fiyata dahil.
Evet, her şey dahil.
Okey.
Odalarımızı gösterebilirim size.
Odalara gidelim.
4 tip odamız var. Tek kişilik odalarımız, 3 kişilik, 4 ve 6 kişilik odalarımız var.
Ha, 6 kişilik var.
6 kişilik odalarımız da var. Çıkalım beraber.
Çıkalım.
4 kişilik bir oda burası.
Tamam. İlk 4 kişilik odaya bakıyoruz.
Evet.
Yıllık fiyatımız nedir?
29.000 lira.
29.000 lira. Aylık ne yapıyor? 2900 mü yapıyor?
Evet.
10 aysa evet. Evet, geldik 4 kişilik odamıza.
VRV sistemimiz var burada. Mevsime göre ayarlayacak öğrenci.
Nedir o?
Klima sistemimiz, evet.
Ha şey. Aa, çok iyi. Her odanın kendi ısısını ayrı ayarlayabiliyorsun yani.
Evet.
Şeyler çok güzel yani, temiz, böyle minimal bir tasarım. Zaten Doğa yaptığı için güzel yapmış yani.
Evet, mimarımız Doğa Çobakçor. Burada bir sohbet köşesi yaptık öğrencilerimiz için. Bu odanın <laughs> ortak alanı burası.
Daha da ana haber diye mi <laughs> konuşuyorlar burada? Yani burası da bana çok kullanılırmış gibi gelmedi. Şeyi güzel yani, burada muhtemelen öğrenciler cam açar sigara içerler.
Sigara içemiyorlar.
Kesin içerler. Öğrenciler çılgın.
Biz de onlara öyle bir alan yaptık.
Ha, yaptınız mı? Alanı var mı?
Yaptık, evet, evet.
Şimdi televizyonumuz var. 4 kişi için 4 tane dolabımız var. Bir tane ortak buzdolabımız var. Gayet yeterli bence. Böyle bir mutfak alanı gibi bir şey yok ama.
Ortak mutfağımız var, göstereceğim size, evet.
Ha, ortak mutfak var mı? Aa, okey, çok güzel.
Bütün malzemeleri biz veriyoruz.
Hı hı.
Öğrenci oranın boşluk ve müsaitlik durumuna göre kendi yemeğini yapabilecek.
Aa, çok güzel bence. Okey, o zaman işte buzdolabında böyle pişirmek istediğiniz bir şey olursa burada saklayıp atıyorum. Mantı atın buzdolabına. Mantı en temizi. Makarna atın, mantınızı atın. Koyun buzluğa, gidin orada ısıtın, pişirin. Çok güzel. Burada çalışma alanı var. Her yatağın kendi altında çalışma alanları var. Bence gayet yeterli. Yani bilgisayarını koy, kitaplarını koy, yanında raflar var, eşya. Ben şeyi seviyorum. Tavan ranzadan yüksek olmalı. Çünkü kalktığın zaman kafanı çarpma ihtimalin çok yüksek ve genelde yurtlarda öyle oluyor. Tavana çok yakın oluyor, kafa çarpıyorsun. Tuvaletler tabii ki ortak.
Ortak ama iki öğrencinin aynı anda kullanımına uygun olarak hazırladı yine Doğa Bey.
Evet. Evet, o mantıklı olmuş. Yani şeyde, duşta da bir kapı var. Tuvalette de bir kapı var. Aslında işte biri orada tuvaletini yaparken burada biri kulağını tıkayıp ellerini yıkayabilir bence. Burası duşumuz. Duş da cillop gibi bence. Doğa Çabakçor, taş yünü var mı duvarlarda?
Taş yünü var tabii tabii.
Tamam.
Ses geçirmiyor yani.
Ha, okey. Çünkü şeyler, şu içeridekiler falan da alçıpan ya, ondan.
Evet, yok, çift alçıpan artı arada taş yünümüz de var.
Tamam, süper.
Yok.
Mimarımız düşünmüş. Gel diğer odaya geçelim.
Tek kişilik bir odaya giriyoruz.
Tamam.
Bu odamızın fiyatı 43.000 lira.
43.000 lira yıllık, yani bir dakika, bizim fiyatlarda 4700'lü bir şey vardı. 4700 olan iki kişilik mi o zaman?
Hayır, o da tek kişilik ama ön cepheye bakan. Evet.
Ha, güzel. Şimdi neyimiz var? Bir tane böyle ufak oturma alanımız var. Peki bir dakika, şunu soracağım. Yurtta benim arkadaşım gelip kalabiliyor mu?
Yatılı kabul edemiyorum.
Takılmaya gelebiliyor, yatılı kalamıyor ama. Yine burada bir çalışma masamız var. Şurada Tatlış bir yatağımız var.
Bol çekmecelerimiz var.
Saklama alanı. Evet yani şeyde bence gayet yeterli tek kişi için bu dolap boyutu da.
Küçük mini dolabımız var burada bir.
Zaten sizin ortak Wi-Fi'niz, internetiniz, bir şeyleriniz muhakkak vardır.
Evet.
Burada büyük bir...
Kotasız internetimiz var.
Ha çok güzel. Ha bunun tuvaleti evet büyük. Yine işte lavabosu, altta yine saklama üniteleri. Tuvaletimiz var. Burada da duşumuz var. <laughs> Müteahhit olacağım oğlum. Para şeyde, bina yapmada, kentsel dönüşüme gireceğim ben. Para kazanamıyoruz böyle. Ne yapacağız biz?
Şimdi de 3 kişilik bir odamıza geçelim. Bir üst kata çıkacağız.
Tamam. Geldik şimdi 3 kişilik odamıza.
Yıllık ücretimiz 32.000 lira. Evet.
Yani aylık 3200 lira yapıyor adam başı fiyatımız. Geliniz. 1, 2, 3 tane yatak ve çalışma ünitemiz var. Ben düşünüyorum şimdi burada kalacak olsam hangi yatağı seçerdim?
Nerede kalmak istersiniz burada?
Evet ben de ona bakıyorum.
Evet.
Yani şu televizyon bir tık bana çok anlamlı gelmedi. Yani şimdi biz burada 3 kişi nasıl televizyon izleyeceğiz? Biri böyle oturacak, ikinci şuraya oturacak, üçüncü de şuraya şunu çekip üstüne mi oturacak?
Televizyon izlemiyoruz artık ya çok.
E niye koydunuz o zaman? Bence koymamak lazım zaten. Mimarımız! Gel mimarımız gel gel gel. Allah aşkına televizyon koymuşum buraya, nasıl izleyelim biz bunu?
Hayır, puflarımız gelecek, daha gelmedi. Her odada puflar olacak.
He, tamam.
Onlar şu anda eksik. Bazı eksikler var.
Tamam. Tamam peki başka bir şey soracağım. Şu koltuğa nasıl oturacağız? Hayır şimdi <laughs> hayır, oturdum.
Kardeş kardeş oturuyoruz işte.
Yine aynı şekilde 3 vatandaş için dolabımız var. Bir tane de ortak tuvaletimiz var. Tuvaletimiz de az önce 4 kişilik tuvaletin aynısı bence. Bence 3 kişilik oda en ideali ya. Güzel yapmışsınız ama elinize sağlık. Evet, İstanbul'da hatta Türkiye'deki en yüksek fiyatlı, en lüks, en rahat öğrenci yurduna Ortaköy'e Republika Akademik Aparts'a geldik. Şu an buradaki tek kişilik oda fiyatı 7750 lira. 3 kişilik oda fiyatı da 5500 lira ama içinde havuzu var, spor salonu var, varoğlu var. Gelin gezelim bakalım fiyatını hak ediyor mu? Selamlar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Görkem Bey gezdirin bizi. Önce tesisi gezelim. Ortak alanlarımız, imkanlarımız neler var? Ben ilk üniversiteye İstanbul'a taşındığım zaman burada kalmak istemiştim. Fiyatlarınız çok yüksek gelmişti. Kalamamıştım o yüzden. <laughs>
Republika gördüğünüz bu üç kattan oluşuyor. Bu katlarda içeri bakan odalar ve işte kişi sayısı artan odalar daha uygun fiyatlı oluyor. Dış cepheye bakan ve tek kişi, iki kişi kalan odalar biraz daha yüksek fiyatlı oluyor. Fiyatlarımızın içinde kahvaltılar dahil. İşte spor salonu, havuz, internet, okula ücretsiz shuttle'lar, haftada 2 gün oda temizliği ücretimizin içinde olan şeyler. Burada ödeyecekleri tek ekstra çamaşır jetonu. İsterlerse kendileri bir jeton alıp çamaşırları yıkayabiliyorlar.
Ha, çamaşır ücretli.
Ücretli. Onun haricinde de öğle yemeği ve akşam yemeğini.
Oda temizliği var mı?
Oda temizliğimiz var. Onlar haftada 2 gün haftada.
Okey, haftada bir mi oluyor? Haftada 2 gün temizlik. Şimdi hani yurtlarda olması gereken önemli şeylerden bir tanesi aslında toplu taşımaya yakın olması. Burada metro yok.
Aslında bir 50 metre ileride bir otobüs durağımız var.
Burada kalanlar genelde arabayla, arabası oluyor ama değil mi?
Arabası olanlar da var.
Helikopterle gidenler var muhtemelen. <laughs> Var mı? Helikopter pistiniz var mı? Yok mu?
Yok, havuzumuz var terasımızda.
Ha peki tamam.
Zaten yakın üniversitelere yürüme mesafesindeyiz. Sahildeki üniversitelere.
Hı hı. Portföyünüz böyle şey mi yani benim kafamda hep şöyle canlanıyor. Ben iş adamıyım, Fabrikatörüm. Çocuğum işte yurda gidecek ama ilk defa eve çıkacak. İşte yalnız kalmasın, güvenli olsun. İşte burayı.
Çok doğru bir nokta. Ailelerin aslında takıldığı noktalar orası. İlk defa İstanbul'a geliyor öğrenciler ve o yüzden hani daha güvenli bir ortamda, daha bilinen bir işletmede kalmak istiyorlar açıkçası.
Kim istemez ki abi, burası gerçekten güzel. Ben de isterim ama yani o zaman da kalamamıştım. Bugün de zor kalırım yani. Şimdi eksi ikinci kata indik. Burada hobi alanlarımız var.
Evet, burada mesela bir moda, tekstil, mimarlık, işte daha çok model yapan öğrencilerin kullandığı bir alan.
Bayağı da kullanılıyor bu arada.
Evet, çok kullanılan, hala maketler duruyor. Atamıyoruz, çöp müdür değil midir bilmediğimiz için hiçbir zaman dokunmuyoruz.
<laughs> Bu arada 650 öğrenci kapasiteli. Kaç oda var?
Evet, 270'e yakın oda var. 3 kişilik, 2 kişilik olduğu için kapasitemiz artıyor.
Maksimum 5 kişilik oda var mı burada?
Yok, 3 kişi maksimum.
3 kişi maksimum, okey.
Burası bir etüt odası, çalışma odası, kütüphane.
Kolay gelsin.
Bütün öğrencilerimizin aslında kendi yatak odalarında çalışma alanları var ama grup halinde çalışmak isteyen, daha sessiz bir ortamda çalışmak isteyenler için böyle alternatifler de sunuyoruz. Burada bir spor salonumuz var.
Bayağı spor salonu ya. Tam teşekküllü spor salonu ya.
İçeride pilates, yoga odası ve çeşitli etkinliklerimiz oluyor.
Bu sönmüş, gariban olmuş. Peki yurdun giriş çıkış saati var mı?
Bizim öyle bir saatimiz yok ama öğrenciler ve veliler arasında eğer bir anlaşma varsa bize bunu ilettikleri zaman biz ailelere bilgisini veriyoruz.
Bak bak, ispikçi. 11'de anlaşmıştınız, 12'de geldi kızınız oğlunuz.
Öğrencilerimiz reşit olduğu için öyle bir hakkımız yok aslında. Ailelere bilgi verme hakkımız yok ama aile ile öğrenci arasında bir mutabakat varsa biz de ona uyuyoruz.
Evet.
Burası yemekhanemiz. Bütün yemekler burada yapılıyor. Kendi binamızda hazırlanıyor. 3 öğünde burada sürekli yemek çıkıyor. İstersek aylık da alabilir, günlük de alabilir, yıllık da alabilir.
Peki aylık mı abone olunuyor yemeğe? Ne kadar fiyat?
Şu an günlüğü 18 lira. Aylık alırsa fiyat biraz daha uygun oluyor. Yıllık alırsa daha uygun. Şimdi sosyal alanlarda PlayStation ve hobi odası, oyun odası var. Oraya geçelim.
Tamam.
Burası hobi odası. Burada 3 tane PlayStation, masa tenisi, buz hokeyi ve yukarıda da bir 40 kişilik sinema salonu var.
<laughs>
Orada mesela çeşitli geceler yapıyoruz. İşte Game of Thrones geceleri oluyor. Burada masa tenisi turnuvaları oluyor, PlayStation turnuvaları oluyor.
Katılan oluyor mu çok?
Çok katılım oluyor ve yani aslında Republica'yı değer yapan ve pahalı kılan aslında bu.
Vallahi. Burası da bir okul gibi aslında yani kendi sosyal yaşamı olan böyle kendi kültürü şeyi olan bir okul gibi aslında. Kim istemez abi burada kalmak?
Burada çamaşırhanemiz var.
Güzel kokuyor.
Yaklaşık 6-7 kiloya kadar yakın çamaşır yıkayabiliyorlar tek seferde.
Tam Amerika gibi değil mi ya? Laundry şeyleri. Jetonlu ve şeyli.
Genelde öğrenci arkadaşlarımız burada yıkayıp bıraktıkları için bir tane app'imiz var, Republica App. Oradan kamerayla da izleyebiliyorlar. Çamaşırı bitmiş mi, bitmemiş mi gelip odasından <laughs> izleyebiliyor.
Aa. <laughs> Çok iyiymiş.
Şimdi havuzumuza çıkıyoruz.
Zamanında bizim diss videoları vardı, diss şarkıları vardı. Buranın en üst katında çekmiştik biz onu. YouTube bir koca çöplük. Bu şarkı olsun sözlük. Şimdi terasa çıktık. Burası gerçekten bence İstanbul'daki en güzel teraslardan bir tanesi. Yani evim burada olsa başka bir derdim olmaz daha. Üst kata çıkınca sanki hani şehirden indim köye oluyorsun böyle. Hani çok güzel burası. Kocaman bir yer. Havuzu var.
Burası aslında Republica'nın evet alameti farikası. En beğenilen ve öğrencilerin en çok vakit geçirdiği, bizim bütün etkinliklerimi yaptığımız yer burası. Birinci köprüden karşıya geçerken hep merak edilen havuz aslında bizim tepemizde.
Evet. Peki buraya bir giriş çıkış saati var mı?
Yok, burada tabii ki havuzun saatleri var. Havuzun sürekli işte kloru atılıyor, ilaçlaması yapıyor. O yüzden saat 8'de kapanıyor, sabah 8'de açılıyor.
Gel havuza bak. Kardeşim okumaya mı geldin İstanbul'a, tatile mi geldin? Bu ne ya? <laughs> Böyle yurt mu olur ya?
Ah, ben bütün gün yatarım oğlum, ben burada olsam okula da gitmem yani.
Çeşitli markalarla işbirlikleri yapıp öğrencilere bu alanda etkinlikler yapıyoruz. İşte yaza veda partileri, yaza merhaba partileri.
Peki daha çok yabancılar mı kalıyor, yabancı öğrenciler mi kalıyor?
Dağılımımız %35 yabancı öğrenci, geri kalan Türk öğrencilerimiz İstanbul dışından.
Hı hı.
İstanbul içinden bile kalan var. Ailesiyle beraber kalmak istemeyip ama güvenli bir ortamda kalmak isteyen çok fazla öğrencimiz de var.
Hmm.
Uzak semtlerden gelen.
Evet, şimdi odalara iniyoruz. Ben de çok merak ediyorum odaları. Biz bir kişilik oda gezeceğiz, bir de üç kişilik oda gezeceğiz.
Evet.
Bu kaç kişilik bir odamız?
Bu 3 kişilik bireysel dediğimiz herkesin kendi yatak odasının olduğu ve ortak alanlarının olduğu bir oda.
Okey. Kaç metrekaredir burası?
Bu herhalde 40 metrekare civarında.
Diğer gittiğimiz yerlere göre metrekare olarak çok daha büyük tabii ki. Neyimiz var? Televizyonumuz var. Burası kaç yıllık bir bina bu arada? 10.
Burası 2012'de açıldı. 2013'ten beri de faal aktif çalışıyoruz.
Yapı olarak bir değişik. Gel bak. Şurada böyle ufak bir koridorumuz var. Sol taraf sanırım ortak tuvalet, değil mi? Evet.
Evet ve banyo.
Burada dolap alanlarımız var.
Herkesin dolabının içinde çelik kasası var.
Burada da yine aynı şekilde duşu ayırmışlar. Tuvaleti de ayırmışlar ki biri tuvaletteyken ya da biri duştayken başka biri de elini yüzünü yıkayabilsin. 3 kişi kaldıkları için daha böyle zamandan tasarruf edilsin. Çünkü sıra bekledin mi patates olur. Şimdi burada da yan yana böyle 3 tane eşit sanıyorum bu odalar. Bu birazdan büyük. Aynı mı lan bunlar? Diyelim aynı gibi bence. Nelerimiz var? Gel bakalım. Bir tane çalışma masamız var. Sandalyemiz var. Burada gözlerimiz var. Burada bir yatağımız var. Tek kişilik yatak. Burada bir koltuğumuz var. Burada da camımız var. Camımız açılıyor mu? Açılıyor. Bazı böyle rezidanslarda, yurtlarda çünkü camlar tam açılmıyor. Sadece yukarıdan açılabiliyor falan. Camın açılması güzel. Misafir gelebiliyor mu?
Şöyle öğrencilerin kaldığı yerlerle misafirlerin kaldığı yerler ayrı koridorlar. Aileleri ve arkadaşları gelip günlük konaklama yapabiliyorlar.
Ha, farklı bir yerde kalıyorlar. Aynı odada kalamıyoruz.
Tabii farklı bir koridor. Yok, aynı odada kalamıyorlar. Çünkü onlar 10 senelik, 10 aylık olduğu için düzenlerini bozmak istemiyoruz. Arkadaşları ve aileleri farklı koridorda kalabiliyor.
Ama ben odama istediğim gibi misafir çağırabiliyorum.
Odanın içine çağıramıyorsunuz ama binanın içinde bütün sosyal alanları kullanabiliyorsunuz.
Ha, çağıramıyorum.
Çünkü oda arkadaşınızın rahatsız olmasından endişeleniyoruz.
Okey.
O yüzden tek kişilikse odanıza çağırabiliyorsunuz.
Tek kişilikse odam? Anladım. Buranın fiyatı adam başı 5500.
Peşin olursa 4950, taksitli olursa 5500. 10 aylık kontratlarımız, bir ayda depozito alıyoruz. Onu zaten çıkarken iade ediyoruz öğrencilere.
Burada da işte bir tane dolabımız var. Burası nedir? Buralara işte fazla eşyaları tıkıştırıyorsunuz. Bir tane de musluğumuz var burada. Şimdi tek kişilik odaya geçiyoruz. Tek kişilik odamıza geldik. Burası kaç metrekare?
Burası da yaklaşık 25 metrekare civarında büyük bir odamız.
Burası çok güzel bak. Tavan yüksekliği cillo. Manzara direkt bahçeye bakıyorsun. Çünkü iç cephe olanlar da var. Oo, burası otel gibi hocam, burası çok güzel.
Arkaya doğru gidiyor.
Yatağın üstündeki alan böyle saklama alanı gibi. Burada çalışma masamız sen burada.
Burada yine mutfağımız burada. Tuvalet banyomuz ayrı ayrı.
Tek kişilik oda 7750 TL fiyatı.
Bu odanın fiyatı 7865 TL taksitlisi, peşini 7150 TL.
Yani biz az önce şeyi konuştuk. Şimdi bu civarda bir yerde bir ev tutsan, şimdi güvenlikli site olsa artı elektriği, suyu, interneti, işte artı havuz üyeliği, spor salonu üyeliği, buradaki mobilyalar ki mobilyalı bir yer tutmanız gerekecek. 10 ay kiralıyorsun, orada 12 ay kiralamak zorundasın. 2 ay oradan yakıyorsun.
Emlakçı komisyonları vesaire geçmiyorum yani.
Tabii bir de emlakçı komisyonu. Vallahi da mantıklı fiyata geliyor çünkü İstanbul'da kiralar saçma sapan oldu şu an. Burada duşumuz, tuvaletimiz var. Tabii tek kişi kullandığı için bunu. Bayram havası burada tuvaletle şey.
Şöyle söyleyeyim, şu an hiç tek kişilik odamız kalmadı. Bu bile satılmış bir oda.
Kalmadı. Peki genelde hazırlık ya da birinci sınıf olanlar geliyor ve üçüncü, dördüncü sınıf sonradan gelen oluyor mu?
Sonradan gelen oluyor ama genelde 3. sınıf ve 4. sınıf öğrencisi artık İstanbul'da bir arayışa başlamış oluyor. 3. 4.
Hı hı.
senesi ve arkadaş ediniyor. Burada edindiği arkadaşlarıyla eve çıkan çok öğrencimiz var. Bizden başka bir yurda giden çok fazla olmadı ama bizden başka bir eve giden çok oluyor.
Ya sizden başka yurda attan indim eşeğe olur ama peki 3 kişi de 5500 liradan 16.500 lira yapıyor. 16.500 liraya tutarsın bence.
Evet, onda katılıyorum ama orada da gene ilk sene olduğu için hem arkadaş bulamıyor, yani ilk senesi, hem de İstanbul'a ailelerin güveni biraz daha Anadolu'dan geldiği için güvenlik vesaire.
Bak benim dediğim işe geliyoruz. Dedim ya bir tane app yapalım. İlk sene öğrenciler birbirleriyle matchleşsin. Bütün yurtları batırdık sonra. <laughs> Vallahi çok güzel. Ya benim de hayatımda gördüğüm en güzel yurt burası bence. Hem olanaklar hem odalar. Tamam peki çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz, çok memnun oldum.
Vallahi sonradan görme ev videosunda, satılık ev videosunda da canlar sıkılmıştı. Yurt videosunda da bir o kadar canlar sıkıldı. Bilmiyorum, fiyatlar çok yüksek geldi ve benim bugünkü favorim pahalı yurdumuz oldu. Pahalı olan yurtta bir odanın fiyatı, gerçekten oda olan bir yerin fiyatı 7750 lirayken ucuz olan da bir odanın fiyatının toplamda baktığınızda 12.000 lira olması bana gerçekten çok absürt geliyor. Benim favori yurdum gerçekten, imkanınız varsa Republica'ya gitmeniz, yani sinema salonu var, havuzu var, işte spor salonu var, zibil tane hobi odası imkanları var ve gerçekten benim de hayatım boyunca kalmak istediğim, öğrenciyken gitmek istediğim yurt orasıydı. Bana kısmet olmadı. Umarım size kısmet olur. Videoyu beğendiyseniz ve daha fazla sonradan görme serisinde video görmek istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.